Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
P S G, Fransa'nın en tanınmış ve etkili takımlarından biri olarak dünya genelinde büyük bir başarıya sahip. Oyunlarını genellikle hücum odaklı ve cesur bir kit ile sahada sürmektedirler. Diğer tarafta Nantes, son zamanlarda bazı zorluklar yaşasa da oldukça yetenekli bir takım ve dirençli bir defans anlayışına sahip olmasını biliyor. Ancak, P S G'nin ev sahibi olarak oynayacağı bu maçta, güçlü hücum hattı ile Nantes'in defansını aşması bekleniyor. Bununla birlikte, Nantes'in de boş geçmeyeceği ve gol atabileceği düşünülüyor. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst oran bir nokta otuz yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.